Arkadaşlar, Instagram Benim Soru Hocam sayfamıza bir sürü mesaj geldi. Soruların çalındığı konusunda hemen Twitter'ı açtım. Gerçekten paylaşımlara baktığımızda evet, şöyle soruların yayınlandığını gördüm. Ve sorularda da hani benzer özellikler değil, şıklarına, noktasına, virgülüne kadar aynı olduğu ve Ferdi Hoca tarafından paylaşıldığı yazmaktadır. Tabii şu anda süreç nasıl ilerler? Tabii bu yargıya intikal etmesi gereken bir şey, araştırılması gereken bir durum. Çünkü daha önce yaşananlar var. Tabii sınavdan önce hocaların böyle nokta atışı tahmini olabilir. Belki hiçbir şekilde böyle bir skandal yoktur veya bir şey yoktur ama birebir aynı olması ve alt alta aynı şeylerin sıralanması. Mesela Turgut Zaim diyor. Kavuğu söylemiş. Refik Halit Karay'ı söylemiş. Hacı Bektaşi'yi söylemiş. Susuz Yazı söylemiş. Evet. Şimdi ne olur? Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani isimlerini vermeyeceğim. Piyasada bir tekelleşme var. 4-5 tane yayın aynı kişiye ait. Tabi bu diğer yayınlara da yansıyabilir. Ne olur? Gün geçtikçe bununla ilgili canlı yayınlar açacağız. Şu an bunu ne yapabiliriz? Cimere, Bimere yazabilirsiniz arkadaşlar. O olur yani. Evet arkadaşlar, yoruma da yazın ne düşüncelerinizi. Ne yapabiliriz sizin için? Bir konuşalım.